Şimdi geldik arkadaşlar daire testere makinemizin çalışma güvenliğine. Dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir? İş güvenliği kuralları nelerdir? Bunları her makinemizin mutlak surette yanında bulunan çalışma ve güvenlik kuralları yazısı mutlaka vardır arkadaşlar. Bunları dikkatli bir şekilde okumak suretiyle daha çok bilgi sahibi olabiliriz. Şimdi buradan maddeler halinde hem okuyacağız hem de uygulama olarak göstereceğiz dikkat edeceğimiz noktaları. Daire testere makinesi çalışma güvenlik ve kuralları. Birincisi, daima yapılacak işe uygun özellikle çaprazlı ve bilenmiş testere kullanılması gerekmektedir arkadaşlar. Biraz önce de bahsetmiştim. Hangi malzemeyi keseceksek o malzemeye uygun diş yapısında ve özellikle bıçak kullanmamız bizim için önemlidir. Keskin, yeni bilenmiş, kör olmayan bir bıçakla ve işe uygun özellikle bıçaklar kullanmamız önemlidir arkadaşlar. İkincisi, mümkün olan her durumda ayırma kaması ve koruyucu siperi kullanılması gerekmektedir. Ayırma kaması nedir arkadaşlar? Buradan parçayı kestiğimiz zaman arkadan çıkma esnasında bıçağımızın açmış olduğu yer belli bir süre sonra ne olacaktır? Kapanacaktır arka tarafta. Kapandığı zaman daire testeremizi ön tarafta sıkıştıracaktır. O yüzden ayırma kaması kullanılması uygun olacaktır. Şimdi baktığımız zaman bizim koruyucumuzda arka kısmı bunun görevini görecektir. Ayrıyeten bir ayırma kaması kullanmamıza gerek yoktur. Üçüncüsü, testereyi kesilecek parça kalınlığından sadece birkaç milimetre yukarıya çıkacak şekilde ayarlamamız. Bıçağımızın yukarıya çıkacak olan kısmı birkaç milimetre çıkması yeterli gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi sadece kesici olan kısmın yukarıda kalması bizim için yeterli olacaktır. Diğer bir güvenliğimiz, bütün ayarlamaları testere tamamen durduktan sonra yapılır. Makineyi çabuk durdurmak için testere dişlerine veya yüzeyine parça değdirmeyiniz, dokundurmayınız. Bizim makinalarımız düğmeye basıp kapattığımız zaman aniden durmaz. Şimdi son sistem teknolojilerde baktığımız zaman bu tarz makineler piyasada mevcut. Bunlar kullanılabilir. Ancak şu anda çoğunluklu olarak kullanılan makinalarda devirli makineler olduğu için makineyi durdurduğumuz zaman hemen aniden durmaz. Belli bir süre sonra yavaş yavaş yavaşlayarak durma eylemini gerçekleştirir. Bu yüzden herhangi bir parçayla böyle bıçağımızı durdurmak çok tehlikelidir. Bunu kesinlikle yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bütün ayarlamalarımızı makinenin durdurduktan sonra gerçekleştireceğiz. Makinemizin dönüş şekline bir örnek göstermek istiyorum. Çalıştırıyorum. Ve durduruyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir 5-6 saniyelik bir süreden sonra durma işlemini gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi. Tekrardan bakalım.
Buna dikkat edeceğiz. Diğer bir güvenliğimiz, dönmekte olan testerenin üzerinden elimizi veya iş parçasını katiyen geçirmeyiniz. Şu koruyucu görmüş olduğunuz gibi bıçağın üst tarafını ne yapmış oluyor? En azından korumuş oluyor. Yani elimizi buradan geçirsek bile şu an için bir tehlike söz konusu değil. Ancak koruyucu kapağımız olmadığını varsayarsak iş parçamızı veya elimizi kesinlikle bıçağımızın üzerinden geçirmiyoruz arkadaşlar. Elimizi dönmekte olan testereye 10 santimden fazla yaklaşmayacağız ve testerenin arka tarafına katiyen geçirmeyeceğiz arkadaşlar. Parçalar kalıyor kestikten sonra. Bu parçaları mesela makine çalışırken kesinlikle elimizi sokup buradan almayacağız. Ya gereksiz bir malzeme kullanmak suretiyle iterek oradan alacağız veya makinemizi tamamen durduracağız ve o parçamızı oradan temizledikten sonra işimize devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer bir güvenliğimiz, kısa ve dar parçalar daima itme çubuğu ile itmek suretiyle gerçekleştiriyoruz. O da şudur arkadaşlar. Mesela şöyle bir parça keseceğiz. Siperimizi ayarladık. Parçamızı buradan geçireceğiz. Doğal olarak elimiz buradan geçmeyecektir. O yüzden mutlaka itme çubuğunu kullanmamız gerekiyor. Şekli de görmüş olduğunuz gibi şu şekilde buradan alttan şöyle tutmak suretiyle hem üstten bastırma hem de itikleme işlemlerini buradan gerçekleştireceği için rahat bir şekilde böyle elimizi değdirmeden buradan geçirmiş oluruz. Diğer güvenliğimize geçiyoruz. Kızaklı gönye siperiyle parça boylarını keserken makine siperini boy stoplama olarak kullanmayınız diyor. Makine siperimiz bu. Biz bunların boylarını belli ölçülerde keseceğiz. Mesela 20 santimden keseceğiz. Bunu bu sipere dayayarak eğer biz bu işlemi gerçekleştirirsek arkadaşlar, bıçak ile siper arasında herhangi bir boşluk kalmayacağından dolayı bu burada geçerken sıkışacaktır arkadaşlar. Sıkışacağı için de parçayı doğruca bize doğru atacaktır. Bu da yüzümüze, herhangi bir yerimize gelebilir ve bir iş kazasına sebebiyet verebilir. Kendimize olmasa bile arka tarafta veya herhangi makine çevresinde bulunan kişilere zarar verebilir. Onun için mutlaka buna dikkat ediyoruz. Eğer ki bunu kullanmamız icap ediyor ise ne yapmamız lazım o zaman? Herhangi bir gereksiz bir parça buraya koymak suretiyle ölçümüzü buradan alarak ve bu parçamızı da bıçaktan geride tutmak suretiyle, yani buradan parçamızı bakın buraya sıfırlamak suretiyle oturtturdum. Daha sonra buradan parçamı kestikten sonra da bakın burada bir boşluk kaldı. Bu boşluk da parçamın orada rahat hareket etmesini sağlıyor.
Yani sıkışmasını engellemiş oluyoruz arkadaşlar. Diğer güvenlik kuralımıza bakacak olursak, geri tepmelerde ve parça fırlatmalarından korunmak için makinenin yan tarafında durarak çalışmamız gerekiyor. Makinamızın tam karşısında durarak çalışmaktansa şu şekilde bir adım daha sol tarafta durmak suretiyle çalışabiliriz. Burada kestikten sonra kalan parçalarımızda makinenin ucuna, bıçağın ucuna gelip atmalarda en azından kendimizi korumuş oluruz arkadaşlar. Diğer maddemize geçiyoruz. Kesilecek iş parçasının bir yüzüyle cumbasını önceden düzeltmemiz gerekiyor. Peşli yani yamuk, eğri, düşer budaklı ve çivili parçalar makineye kesinlikle vermiyoruz arkadaşlar. Eğer masif kesme işlemi gerçekleştireceksek burada kesmeden önce mutlak surette planya makinesinde yüz ve cumbalarının veya kalınlık makinesinde kalınlıklarının, genişliklerinin tamamen temizlenmiş ve tam ölçüsüne gelmiş olmasına dikkat edeceğiz. Düzgün bir parça olmaz ise sipere dayadığımız takdirde siperde yamuk duracaktır. Buradan kestiğimiz parçada doğal olarak yamuk çıkacaktır. Yine diğer parçalarımızda da, tablalı malzemelerimizde de mutlak surette en azından iki köşesinin düzgün bir şekilde 90 derece olması gerekmektedir. Aksi takdirde biraz önce de bahsettiğimiz gibi buraya sipere oturtturduğumuz zaman burada kalacak boşluk burada keseceğimiz parçanın gönyesini bozacaktır arkadaşlar. Çivili parçalar veya çimentolu, tozlu, topraklı parçalarımızı kesinlikle makinalarda işlemiyoruz. Onları temizledikten sonra kesme işlemlerini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bıçağımızın körelmesine sebep olacaktır. Diğer bir sıkıntımız şu olacaktır. Orada çivi, vida gibi malzemeleri kestiği anda oradan çıkacak olan bir parçanın suratımıza gelme ihtimali çok yüksektir. Koruyucu gözlük, maske ve benzeri şeyler takmıyorsak gözümüze, suratımıza gelerek bize zarar verecektir. Diğer bir maddemiz iş parçasını geniş tablalar hariç serbest elle katiyen kesmeyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar serbest elle kesme, görmüş olduğunuz parçayı bu şekilde tutarak kesme işlemi kesinlikle gerçekleştirmiyoruz. Çünkü makine yüksek devirde ve geriye doğru çalıştığı için bizim burada yapacağımız ani bir hareket sıkıştırma işlemi gerçekleştirecek ve parçayı geriye doğru atacaktır. O yüzden eğer bu parçayı tutamazsak geriye doğru atma esnasında suratımıza gelebilir. İş güvenliği açısından kesinlikle tehlikelidir. Diğer bir güvenliğimize geçiyoruz. Çalışma esnasında makine tablosunda artık parça birikmesine fırsat vermeyeceğiz. Biriken parçaları elimizde değil bir ağaç çubuk vasıtasıyla tablamızdan temizleyeceğiz. Bu bıçağın kenarlarında, kıyılarında, köşelerinde böyle artık parçalarımız kalıyor. Bu parçalarımızı Elimizi sokarak buradan temizlemeyeceğiz. Ya gereksiz bir parça ile bunu temizleyeceğiz veya makinemizi durdurmak suretiyle kenarları temizleyip ondan sonra çalışma işlemini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Uzun parçaları keserken destek sehpaları kullanınız veya birisinden yardım isteyiniz. Keserken itme ve yön tayinini kendiniz yapınız. Şimdi arkadaşlar bizim mesleğimizde mutlaka yardımcı birilerinin olması gerekiyor bir işi yapacağımız zaman. Uzun parçalar keseceksek eğer karşı tarafta da birisinin durup o parçayı düzgün bir şekilde tutarak makineden çekmesi gerekmektedir. Tabii bunu yaparken kontrolün sizde olması gerekiyor. Burada parçamızı makineye vereceğimiz zaman neye dikkat ediyoruz? Siperimize tam olarak oturmasına dikkat ediyoruz. Yani şu kısmında kesinlikle boşluk kalmaması gerekiyor. Buradan parçamızı verdikten sonra karşı tarafta tutacak olan arkadaş da buna dikkat etmesi gerekiyor. Sağa sola oynatmadan dik bir şekilde çıkartması gerekiyor arkadaşlar. Eğer yardımcı kimse yoksa destek sehpası dediğimiz makinamızın tablasının hizasında böyle merdane şeklinde üzerinden geçerken rahat hareket etmesi için diğer bir güvenliğimize bakacak olursak makineyi çalıştırdıktan sonra testere normal hızını almadan kesme işlemine başlamayacağız. Makinamızı çalıştıracağız. Belli bir devrini aldıktan sonra kesme işlemine geçersek güvenlik açısından da önemli arkadaşlar. Kesilmekte olan iş parçasını katiyen geri çekmeyiniz. Bıçak sıkışmış olabilir, yanlış kesme işlemi gerçekleştirmiş olabiliriz. Makinamızı durduracağız. Bıçak durduktan sonra geriye doğru çekme işlemini gerçekleştireceğiz. Eğer bıçak dönerken parçamızı geriye doğru çekecek olursak, geriye doğru çekerken de sağa sola milimetrik oynamalarda kasma işlemi gerçekleştirecek ve parçayı tekrardan bize doğru atacaktır. İş güvenliğinde orada yazan daire testere makinamızın çalışma ve güvenlik kuralları okuduk arkadaşlar. Bu kurallara sonuna kadar riayet etmemiz gerekiyor. Kendi sağlığımız söz konusu. Bir de arkadaşlar aynı ortamda çalıştığımız diğer arkadaşlarımızın sağlığı ve iş güvenliği de bizim için önemlidir. Onun haricinde çalışma esnasında mutlak surette iş gözlüğümüzü takmamız ve toz ve parça atmalarına karşı da yine maskemizi takmamız gerekiyor arkadaşlar.